Arkadaşlar yavruyu annesi artık istemiyor. Yuvadan attı. Yuvadan da kovuyor. Ben bunu ne yapmam gerekiyor bilemiyorum. Babasından erkekleri bu tarafa ayırdım arkadaşlar. Annesini mi ayırmam gerekiyor artık, babasını mı ayırmam gerekiyor? Annesi dövüyor kuşu. Babası besler mi öbürlerini de bilemiyorum. Yeme düştüler, ondan mı atıyor artık? Üç tanesi çıktı dışarı. Ama bunu hiç gözüne göstermiyor annesi. Öbürlerine bir şey yapmıyor. Sürekli bunu dışladı. O da bunların yanına gelmek istiyor, papağanların yanına. Onların yanına koymuş. Kızım, anne mi duyuyor seni yavrum? Duyuyor mu annesi benim kızımı? Anne mi duyuyor yavrum seni? Gel. Bunlar da yeme düştüler artık. Artık bir tanesi yuvada. O da bu tarafa gelmek istiyor. Onu da bu tarafa koysam bilmiyorum papağanlar bir şey yapar mı?